Herkese merhaba. Zihin acımasız bir efendidir ama sadık bir köledir. Helena Petrovna Blavatsky. Blavatsky Rus bir yazar, bir kadın. 19. yüzyılda yaşamış, aristokrat bir ailenin kızı ama çok ilginç bir kadın. 7 kere dünyayı dolaştığı söyleniyor. Bütün kadim bilgilerle çalışmış, bütün kadim bilgilerin en tepesindeki insanlarla çalışmış. İstanbul'da da bulunmuş. İki tane kitabını okudum ben. Gizli Öğreti ve Peçesiz İsis ve gerçekten çok etkilendiğim bir kitaptı. Oradan gördüğüm kadarıyla tasavvufla da ilgilenen bir insan olarak tasavvuftan da inanılmaz beslenmiş bu eserleri yazarken, bu öğretileri ortaya koyarken. Mesela tasavvufta şeyleri terk etmek diye bir kavram vardır. Şeyleri terk et, terk ettiklerini terk et ve terk edilenleri terk eden insan kendini terk eder. Kendini terk ettiğin zaman da hakikatin kapısı sana açılır. Blavatsky de kapısız bir kapıdan bahseder mesela. Yani aslında öyle bir kapı yoktur bizim gerçeği, hakikati görmemiz için ama o kapıyı biz kendi bilincimizde yaratırız. Şimdi bunları neden anlatıyorum? Çünkü hep diyorum ya, bilinçaltımız bizim aslında %90 tutum davranışlarımızı yönlendiriyor. Düşündüğümüz neyse o olur. Bilinçli zihnimizde aslında bir yanılsamanın içerisinde yaşıyoruz. Zihin gerçekliğin en büyük katledicisidir der mesela. Yani orada bizim bilinçli zihnimizden bahseder. Bu hani bugün neysek der mesela dünkü düşündüklerimizdir. Yani dün neyi düşündüysek bugün oyuz. Bugün neyi düşünüyorsak yarın onlar olacak. Yani hep diyoruz ya bu anda kalmak, akışta kalmak bilgisi. Ta o zamanlar kitaplarında Blavatsky bunlardan bahsetmiştir. Ve şey der, hayatımız, yani aklımız hayatımızın yaratıcısıdır. Yani bizim zihnimizde biz neyi gerçekten olgunlaştırıyorsak, neyi onaylıyorsak, neyi kodluyorsak hayatımızı buna göre yaşıyoruz. O yüzden hep diyoruz işte bu bilinçaltındaki blokajları kaldıralım. O blokajlar kalkınca gerçek bir yaratım, yarattığımız her şeyin bir şekilde hayatımıza geleceğini biliyoruz. Hani çekim yasasını falan hepimiz duymuşuzdur, biliyoruzdur. Ve bazen bana şey söyleniyor, işte hani biz niye tekrar travmalarımızla yüzleşelim? Neden tekrar o acıyı yaşayalım? Neden o acıyla tekrar karşılaşalım? Blavatsky'nin bu noktada şeydir, yani çok sevdiğim bir cümlesi var. Onu not ettim, onu sizinle paylaşmak istiyorum. Lotus çiçeğinin sabah güneşini içmek için kalbini açışı gibi bırak ruhun acının her çığlığına kulak versin. Çile gözyaşlarının tek bir damlasına bile sen onları ızdırap çekenin gözlerinden silmeden önce yakıcı güneşin kurutmasına izin verme.
Yani bizim oraları tekrar görmemiz, oraları temizlememiz gerekiyor hayatımızı gerçekleştirmek için. Kendi kafamızdaki hayatımızı gerçekleştirmek için bilinçaltımızla ciddi anlamda çalışmamız gerekiyor. Çünkü birçok seviyeden, kendi hayatımız da dahil olmak üzere birçok seviyeden aldığımız bu travmalar, bu blokajlar bizim bu illüzyonda sıkışıp kalmamıza sebep oluyor. Halbuki orada kapısız bir kapı var. Ve o kapı <clears throat> tüm bunlardan kurtulduğumuzda, yani bizi biz yaptığını zannettiğimiz bütün bu algılardan kurtulduğumuzda gerçek anlamda akışta kalarak kendimizi gerçekleştirebiliriz. Yani biz ancak öyle kendimizi gerçekleştirebiliriz. Bunun içinde dediğim gibi birçok öğreti var, birçok disiplin var, çalışılıyor. Biz de bilinçaltında çalışabiliyoruz Theta Healing'le. Onları buluyoruz, tespit ediyoruz ve sizin o kendi zihninize koyduğunuz kapının aslında sizin zihninizde olduğunu söyleyebiliyoruz. Ve o kapıyı çok rahat açabiliyoruz. Bütünün ve sizin hayrınıza olsun. Görüşürüz.